Osmanlı Türkçesi arşiv okumalarında yine bu dersimizde bir divani belgeyi beraber okumaya çalışalım. Son 3-4 derstir paylaşımlarımız divani metin üzerine. Bu metni de yine İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin arşivinden aldım. Zaten logosunu da görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, metnimizi büyütelim ve okumaya başlayalım. Saltanatı seniyemizin, evet, saltanat, şurası T, seniyemizin, şu nazal nun, saltanat-ı seniyemizin muhafaza-i hukuk, hemze burada, muhafaza-i hukuk, evet, şu kaf, önceki metinde F harfi de buna benzer imlası vardı hatırlarsanız. Fakat içi boştu. Kaflar kısmen daha dolu oluyor divani hatta. Evet, muhafaza-i hukuk ve evet, şin harfi, şan ve şevketi. Saltanat-ı seniyemizin muhafaza-i hukuk ve şan ve şevketi. Evet, divani hatta 3 noktanın, şapkalı 3 noktanın bu şekilde imlası olabiliyor. Evet, şevketi içun, için ya da Yunan devletiyle vuku bulan muharebatta. Evet. Vuku bulan muharebatta. Şurası yine bir süsleme. Satırı tamamlamak için katılıyor. Ekstra özel bir manası yok. Alta geçelim. Sunu F. Evet, şu F harfi yukarıda aynı imla. Şurada göstereyim. Evet. Kaf, F. Evet.
Sunufı asakiri, evet, asakiri şahanemin, evet, sunufı asakiri şahanemin bi avnillahi teala, evet, bi avn buraya kadar, teala Allah kelimesi burada, teala burada, evet, bi avnillahi, evet, şu imla çok önemli, sık sık karşımıza çıkar Allah lafzının imlası. Büyüteyim, bakın ne kadar estetik duruyor. Evet. Bi avnillahi teala. İhraz eyledikleri. Evet, ihraz eyledikleri. Yani divani hattı rahat okuyabilmek istiyorsanız mutlaka bu metinlere göz aşinalığınız olacak. Çokça okuyacaksınız. Yani okumadan insanın istidadını geliştirmesi mümkün değil. Bu yüzden bir metni defalarca okuyun. Bütün hatlar için geçerli. Evet. İhraz eyledikleri. Evet, şurası dikkat edelim. Muzafferiyet. Evet, T'nin nasıl yazıldığına bakın. Evet, muzafferiyetin. Evet. Muzaffer. Şurası YT. Şu da nazal nun. Evet. İhraz eyledikleri muzafferiyetin. Şu nazal nunun devamı. Ve meydana, evet, da harfi, meydana koydukları, meydana koydukları çevirelim. Asarı besalet. Evet. B harfi oldukça büyük yazılmış. Malumunuz mesela besmele de yazılırken B harfi şöyle büyük yazılıyor. Burada onun gibi A, B harfi, şurası sin harfi, asar besalet, şurası T ve şecaatin. Evet. Asar besalet ve şecaatin ilel ebed. Evet. İlel ebed burası üst üste binmiş. Evet. İlel ebed tezkiri. İlel ebed tezkiri.
Ve münferiden, şu dal harfi, şu elif tenvin var. Ve münferiden her birinin ibraz ettikleri measir diliri, evet, measir diliri ve burası çok arkadaşımız karıştırabiliyor. Merdaneginin, evet, merdaneginin, cesur kahraman yiğit manasında measir diliri ve merdaneginin takdiri zımnında, evet, tesis, evet, tesisin inşasını görüyorsunuz. Kat kat merdiven gibi. T burada, sis harfi tef'il babından burada. Tesis ve ihdas. Evet, tesis ve ihdas edilmiş. Evet. Şurası şin harfi. Eğer yukarıya doğru şöyle bir çıkıntı ve böyle bir aşağı inen varsa şin harfi oluyor. Edilmesi değil, edilmesi olması için sonunda Y harfi olması gerekiyor. Eğer böyle bir çıkıntı varsa bu şin harfi. Evet. İhdas edilmiş olan nişanı mahsus. Nişanı mahsus. Evet, şöyle bir, evet, nişanı mahsus iftihara. Evet, şuradan direktmen bakınca kelime düşük gibi kalıyor. Evet, mahsus iftihara yaveranı, yaveranı, şunun harfi imlasına dikkat edelim. Yaveranı şehri yaranemden. Evet. Şehri burası, ya burası, noktası burada. Ra, N'nin noktası şurada. Şehri yarane burada şöyle den 2. Yaranem, yaranem, den, nunu da burada. İftihara, yaveranı şehri yaranemden.
Evet, burası Mir Liva. Evet, Mir Liva. Liva daha önceki derslerimizde de ifade etmiştik. Sancak demek. Sancak demek. Tabi yerleşim birindeki sancakla askeri birliklerdeki sancak birbirinden farklı. Askeri terim olarak liva iki askeri alayın birleşmesine liva deniliyor. Nasıl ki alayın başında alay komutanı oluyor. Livanın başında da mir liva dedikleri komutan oluyor. Evet, mir liva. Ayrıca mir liva rütbe olarak paşalıktan, feriklikten bir önceki makam olduğunu da söyleyelim. Faik, evet, Faik Paşa. Pa burada, Şa da burada. Faik Paşa. Zide Mecduhu. Faik Paşa zide mecduhu kesbi istihkak etmiş. Evet. Kesbi istihkak etmiş. Evet. Almaya hak kazanmış manasında. Tabi her kelimenin manasını veremiyoruz. Çünkü dersimizin daha da uzamasını sebep oluyor. Bu yüzden devam ediyoruz. Ve bir kıtası kendisine, evet, şurası ihsan. Elif, ha, sin ve elif ve nun. Kendisine ihsan kılınmış. Evet, ihsan kılınmış olmala, evet, olmala iş bu beratı alişan. İş bu beratı alişan. Buraya dikkat edelim. Şöyle okuyacağız bu tamlamayı. İş bu beratı alişanı mevhibet ünvanı mülükanem. Uzun bir tamlama oldu. Beratı alişanı mevhibet ünvanı mülükanem.
Tasdir, evet, tasdir ve ita kılındı. İş bu berat-ı alişanı mevhibet ünvanı mülükâne tasdir ve ita kılındı. Son kısım tarih kısmı. Önceki metinlerde genelde hurrira geçiyordu. Yine aynı manada burada tahriren yazıyor. Tahriran yine yazıldı manasında şu tarihte ifade ediyor. Tahriran şu elif, şuradaki şurası da tenvin. Evet, tahriran fil yevmil aşir. Fil yevmil aşir. Aşir 10. demek, yani 10. gün. Min şehri Rebiül evvel. Rebiül evvel ayı. Lisene, evet şu lam harfi. Sitte, evet şu T, sitte aşara, sitte aşara ve selase mi'e ve elf. Lisene sitte aşara ve selase mi'e ve elf. Nasıl oluyor? Elf bin, selase 3 miye 100, yani 300. Ondan sonra sitte aşara 16 demek. Yani 1000 artı 16 ilave ediyoruz. 1316 Hicri tarihi çıkıyor karşımıza. Tahriran fil yevmil aşir min şehri Rebiül evvel lisene sitte aşara ve selase mi'e ve elf. Evet, belgemiz buydu. Biraz hızlıca bir defa okuyalım ve dersimizi bitirelim arkadaşlar. YouTube Zafer Şık kanalımızda Divani belgeyi bu dersimizde okuyoruz. Saltanat-ı seniyemizin muhafazayı hukuk ve şan ve şevketi için Yunan devletiyle vuku bulan muharebatta sunuf-ı asakir şahanemin bi avnillahi teala ihraz eyledikleri muzafferiyetin ve meydana koydukları asar besalet ve şecaatin ilelebet tezkiri Ve münferiden her birinin ibraz ettikleri measir diliri ve merdaneginin takdiri zımnında tesis ve ihdas edilmiş olan nişanı mahsus iftihara, mahsusu iftihara daha uygun, nişanı mahsusu iftihara yaveranı şehri yaranemden Mirliva Faik Paşa zide mecduhu kesbi istihkak etmiş ve bir kıtası kendisine ihsan kılınmış olmağla iş bu beratı alişanı mevhibet ünvan mülükanem tasdir ve ita kılındı. Tahriran fil yevmil aşir min şehri Rebiül evvel lisene sitte aşara ve selâse mi'e ve elf. Evet, bu dersimizde böyleydi. İnşallah son okuduğumuz 3-4 belge hep divaniydi. Divani yolunda kendini ilerletmek isteyen arkadaşlarımız için büyük ölçüde bu eksikliğini kapatacak kanaatteyim. Evet, teşekkür ediyorum. Başka bir derste görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun.